Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Gedore'un 4'ü bir arada karga burununu inceleyeceğiz. Modeli 8133-180 bu karga burunun 180 boyutundan bahsediyor. Yani şu toplam boyutundan bahsediyor. Diğeri de satın alma kodudur. 83 81 33. Şimdi Gedore elektrikçiler için gerçekten mükemmel bir hem yan keski hem kargaburun hem pense hem kablo sıyırıcı ve aynı zamanda yüksük sıkma var. Evet, dördü bir arada: kargaburun, kablo sıyırıcı, keski ve yüksük sıkma. Dördü bir arada mükemmel bir alet yapmış ve gerçekten çok dayanıklı bir alet. Yaklaşık 63 HRC sertliğinde olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Kesemediği şey yok zaten. Hemen bununla alakalı şöyle bir test yapalım. 0.75 kablo, evde bulduğum bir kablo. Şöyle gördüğünüz gibi çok rahat kesim yapabiliyor. Şöyle bir daha keselim. Gördüğünüz gibi. Şimdi kablo sıyırmak istiyorum. Şöyle bir tanesini açayım sizin için. Şuradaki kablo sıyırıcı 1'lik, 0.5'lik ve 1.5'luk kabloya göre ayarlanmış. Kablodan hiç ziyan vermeden kabloyu rahatlıkla sıyırabilirsiniz. Şöyle şuraya koyup çektim ve gördüğünüz gibi hiçbir teline dahi zarar vermeden sıyırdık. Aynı şekilde bunu da kullanabiliriz. Hatta şuna takalım, biraz daha iyi olacak 0.75 için. Gördüğünüz gibi çok rahatlıkla kabloyu sıyırabildik. Bir de en sevdiğim özelliği tabii ki şuradaki yüksük sıkma var. Bir de papuç sıkma özelliği var. Hem yüksük hem papuç sıkabiliyor. Papuçları şöyle gördüğünüz gibi buraya sıkabilirsiniz. Yüksükleri de şuraya sıkabilirsiniz. Biz ne yapacağız? Şuradan bir yüksük alalım kendimize. Evet, şöyle kıvıralım ucunu. Bu buna göre biraz büyük. Biraz daha küçüğünü alacağım. Şu daha uygun olacaktır. Biraz daha ucunu açalım. Evet. Şöyle içinden geçirdim. Bakalım nasıl bir sonuç verecek. Bakın şuraya dikkatlice bakın. Gördüğünüz gibi bir çentikli yapısı var. Birçok biliyorsunuz bunun gibi bu yüksek sıkma işlemi için özel penseler satılıyor. Yani bu bütün hepsini tek başına yapabiliyor. Sıktım ve sonuç bu şekilde, yaklaştırın. Gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde yüksüğü sıktı. Gerçekten pratik bir alet. Diğerini de yapalım. Yani bir elektrikçide olması gereken inanılmaz pratik bir alet. Şöyle kıvırıyoruz.
Türkiye'de satış yok bunun maalesef. Ama bazı firmalar, ihracatçı firmalar bunu getirebiliyorlar. Şimdi şöyle aynı şey bunu da yapalım. Evet, gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel bir şekilde sıktı. Yani bozmadan yapısını sıkıyor. Çıkarmaya çalışacağım. Çıkmıyor gördüğünüz gibi. Oldukça sağlam. Evet, yani dediğim gibi bunun için özel yüksük sıkma penseleri var. Ve şu anda en ucuzun fiyatı 60-70 TL. Bu pense size, bu kargaburun diyeyim daha doğrusu. 8133, Gedore'un 8133 size hem kargaburun hem kablo sıyırıcı hem yan keski hem yüksük sıkma hem de papuç sıkma özelliği taşıyor. Papuç sıkma ile alakalı şunu deneyebiliriz. Mesela şöyle deneme amaçlı şöyle bir bakalım. Şurası daha büyük olduğu için bunu da bununla kullanacağım. Bakın. Şöyle ezmesine bakın. Evet. Gerçekten çok güzel bir ezici diyebilirim. Şuradan da ezeceğim. Evet. Gördüğünüz gibi çıkarmak mümkünat yok kadar. Kablo kopsa bile bunu çıkaramazsınız buradan. Bakın. Kabloyu kopardım ama çıkaramadım. Evet, ürün bu kadar. Gayet güzel. Fiyatı da ben set halinde almıştım. Sanırım bir 150 lira vardı. Setimiz de burada. Şöyle bir L-Box Mini dediğimiz bir kutuyla geliyor. Bu L-Box Mini'nin belli bir özelliği var sanırım. Bir yerde kullanılıyor olabilir. Şöyle yanında kancıları falan var ama ben onu çözemedim. Şöyle rahatlıkla açılıyor. Burada bölmeler vardı. Ben bütün bu aletleri içine sığdırmak için bölmeleri kapattım. Şimdilik bu kadar. Bunu da içine koyuyorum. Ve gayet pratik bir takım çantamız olmuş oluyor.